Ve Süper Lig'de haftanın son maçında, yedinci haftanın kapanış maçında Beşiktaş kendi sahasında Kocaeli'yi üç bir mağlup etti. Siyah beyazlılar baştan çok rahat başladı. Sonrasında çok zorlaştırdı. Maç sonunda koparabildiği bir maç ve hala bir eksik maç olmasına rağmen Beşiktaş altı maç ve on iki puana geldi. beşinci sıraya kadar yükseldi ki eksik maçını da kazanırsa, olası iyi de bir averajla kazanıldığı senaryoda ikinci sıraya kadar gelme ihtimali var Beşiktaş'ın diyebiliriz. Burada şimdi Kocaelispor ise on sekizinci sırada, ligin sonunda yedi hafta sonunda artık Selçuk Hoca için, Selçuk İnan için de çanların çalmasından ötede bir durum var. Yani onu söyleyebiliriz. Belki bir hafta daha beklenir milli ara için ama zannetmiyorum diyebiliriz. Çünkü yedi maç, iki puan, on sekizinci sıradalar ve kadro o kadar berbat bir kadro değil abi. Hemen her iki takımın ilk on birini oradan öne geçelim. Net bir dört iki üç bir iki takımdan da aslında. Beşiktaş'ınki biraz daha dört bir dört birdi. Dörtlü savunmanın önünde Keita ve Show'la beraber Tayfur serbest, Churlinov, Rivas ve Petkovic on biri tamamladılar Kocaeli tarafından. Diğer tarafta Beşiktaş'ta net bir dört bir dört bir ve aslında az kadro ve hatta şöyle söyleyeyim, bu derbi kadrosu abi. Net bir dörtlü savunma. Önlerinde Ndidi, önlerinde Rafa Silva ve Orkun'la beraber Cerny ve El Bilal Toure kanatları, en önde Tammy Abraham on biri tamamladılar Beşiktaş tarafında da. Şimdi en azından Kocaeli ile ilgili şunu söyleyeyim. Gerçekten hani son iki haftadır özellikle Galatasaray Frankfurt maçından beri Avrupa'nın çok önemli maçları, Süper Lig'deki bazı hedef maçlar vesaire, bir takımın topa sahip olma, ben hep söylüyorum bak, topa sahip olman lazım abi. Yani yarışacak bir oyun, baskın, dominant bir oyun oynamak istiyorsan topa sahip olacaksın. Ama topa sahip olma istatistiğinin ne kadar içi boş bir istatistik olduğunu da gösteriyor. Yani içini dolduramazsan sahada hiçbir şey yapamadan maçı bitireceğini de gösteriyor abi. Ya bütün maç topla oynadılar. Beşiktaş'tan yüz otuz pas daha fazla yaptı Kocaeli ve sadece sıfır yirmi dokuz gol beklentisi var. Bir isabetli şut var, o da gol. Beşiktaş'tan, yani Beşiktaş Kocaeli'nden on bir tane daha fazla top çaldı. Yalnızca bir isabetli şut atabildi. yüz otuz tane daha fazla pas yapmasına rağmen sıfır yirmi dokuz X G ile maçı bitirdi abi. Sadece istatistik üzerinden bile anlatılabilecek şeyler var yani. Şimdi yarışan takımlar için, yani Avrupa'nın on büyük ligini gözünüzün önüne getirin. Yarışan takımların topa sahip olma oyunu temelli bir hakim oyun yapısı oynamaksı bence zorunlu. Yani be-, bence öyle abi. Hakim oyun için zorunlusun. Topa sahip olmak, bir yerde sana karşı daralan, derine inen, blok halinde kapanan, ce-, kendi ceza sahası civarında böyle duvar ören takımlara karşı o topa sahip olma oyunu, o seti güçlü şekilde oynamak lazım. Yani bu bence mecburiyet. Ama orta, yani orta üst, hatta orta üst, orta, orta alt ve alt sıra takımlarının hiçbirisinin böyle bir zorunluluğu yok abi. Burası La Liga değil.
Sizin elinizdeki oyuncular bir futbol ekolü takımı, bir e, futbol ekolü ülkesinin takımları değil abi. Sen Kocaelispor'sun. Senin topu Beşiktaş'a verip Petkovic üzerinden bağlantılar ve arkaya inen işte Çulinov olabilir, Rivas olabilir. Merkezdeki iki oyuncu da ekstra yapabilecek oyuncular. Hem K T hem Şov ekstra gelebilirler. Tayfur merkezden geldi bugün gol attı. İşte Joe Engong girdi oynadı. O Ageyi girdi oynadı. Can Keleş'i sonradan oynattı. Bunların hepsi hareketli mobil oyuncular abi. Senin Beşiktaş deplasmanında topa sahip olalım. Top bizdeyken şöyle bak. Pozitif oyun zihniyetindeki hocaları destekleyebiliriz abi. Ama elindeki malzeme ne? Bak elindeki malzeme ne? Hani gerçekten abi şimdi bir derbi deplasmanına gidecek Beşiktaş. Yani bir derbi maçından önce Beşiktaş deplasmanına geliyorsun. Dolmabahçe komple dolmuş. Baya yani bayağı dolmuş. Komple değil de yüzde yüz değil de dolu tabii de. Bayağı bir dolmuş. Coşku var. Ve taraftarın işte yarın Galatasaray Liverpool'la oynuyor. Ulan Galatasaray Liverpool'da bir hı- hırpalansa biraz biz bunları derbide de götürebiliriz. Öyle bir milli araya gitsek işler değişir falan diye düşünüyor. Çok da doğal düşünmesi bu arada. Çünkü Beşiktaş hem Galatasaray'ı yenerse hem eksik maçını kazanırsa Galatasaray'la puan farkını üçe indiriyor bir anda yani. O zaman bambaşka bir şey konuşulur. Çünkü Beşiktaş'ın Avrupa'sı da yok. Böyle bir ortamda bu maç bir ön hazırlık aslında. Hem Sergen Yalçın'ı çıkarttığı on bir ön hazırlık. Hem oyunun denemesi ön hazırlık. Beşiktaş'ın topu bırakması hep bir ön hazırlık bak bunlara. Yani Beşiktaş skoru aldı da topu bıraktı diye düşünmüyorum ben. Sergen Hoca baktı bunlar topla oynayacaklar. Tamam verin topu dedi. Biz bir karşılayalım dedi. Ha Beşiktaş'ın da bu kadar gömülmesine gerek var mı? Yok. Ama Selçuk İnan'ın işte aynı noktaya geleceğiz belki ama dün Emre Belözoğlu'nun düştüğü durumlar çok komik abi. Hani makas açıldı muhabbeti diye bir şey yok. Siz yanlış oynuyorsunuz. Eskiden Anadolu takımları beğen beğenme abi. Eskiden diyorum çünkü eski övülüyor ya işte daha iyiydi abi, şöyleydi abi, böyleydi abi. Lan oğlum eskiden bam gibi vurup çıkmaya çalışırdı Anadolu takımları. Tabii ki bu kadar hedefsiz oynanmaz. Bak tabii ki bu kadar hedefsiz oynanmaz. Ama bir yerden sonra artık zorlama abi. Bir yerden sonra bir şut. Bir yerden sonra bir birebir zorlama. Bir yerden sonra bir verkaç üzerinden uzaktan bir şut. Bir yerden sonra yüksek top. Beşiktaş ağzına basıyor Kocaeli'nin. Hala pas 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 arıyor Kocaeli abi. Ya da rakip bir yarı sahaya geçiyor Kocaeli. Beşiktaş blok halinde geri gelmiş. Şunun rengini siyah yapalım. Beşiktaş blok halinde, tık pardon. Beşiktaş blok halinde geri gelmiş. Buraya kadar gelmiş Beşiktaş. Bak buraya kadar itmişsin. Hala burada yerleşiyorsun abi. Hala yerleşiyorsun. Pas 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 kovalıyorsun yani. Sen artık burada yerleştikten sonra senin direkt hata sonuçlandırman lazım. Bir ekstra daha, bir ekstra daha. O yetenek yok. Rivas'a, Çurlinova veya hangi oyuncuya gelirse gelsin. Petkovic bile yani buraya göre çok üst düzey bir oyuncu. Petkovic'e bile geldiği zaman doğru karar veremiyor. Veya doğru aksiyona giremiyor. Petkovic'in mükemmel bir röveşatası vardı bugün. Gol olmadı. Ama eldeki malzemeye göre doğru oyun Vodafone'a şeye geliyorsun abi. Yani. Tüpraş'a geliyorsun yani. Karşılaman lazım. Temasla bozman lazım. Senin önde basman lazım. Önde basıp direkt sonuçlandırman lazım. Önde basıp direkt Petkovic, Tayfur bağlantıları üzerinden diğer üç dört oyuncuyu pozisyona sokman lazım. Bu. Çünkü büyük takımları ben hep söylüyorum bak. Abicim Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'da oynuyorsunuz diyelim ki. Bak Göztepe ne yapıyor abi işte. Göztepe bir kuzey takımı gibi oynuyor. Neden biz Avrupa kurallarında, hatta milli takım kurallarında bile, ama özellikle kulüp takımı kurallarında abi kuzeyli gelmesin, abi şöyle olmasın, abi yukarıdan takım gelmesin. Ya Galatasaray Young Boys maçları abi. Beşiktaş Lozan'a elendi. Yani Kopenhaglar falan her geleni geçeni eliyor. Galatasaray eledi, yendi, Trabzon'u eledi. Yani Molde'ler vesaire, Malmö Molde, Elfsborg vesaire, Riga iki sıfırdan iki iki Galatasaray. Yani böyle takımlardan biz, bizim takımlarımız böyle takımı, Dinamo Zagreb, Fenerbahçe falan. Böyle takımlara karşı rezillik çıkıyor. Neden? Çünkü direkt oynuyorlar. Daha diriler ve bak fizik olarak çok daha diriler. Baskının dozajını iyi ayarlıyorlar. Çok abartmadan yerinde bir baskı ve direkt atak sonuçlandırma. Direkt. üç dört pas, beşinci pasta bitiyor atak. Gol olsun olmasın, top kaybı olsun, şut olsun, out olsun, şut olsun, direkten dönsün, şutu atamasın. Ama beş pasta atak bitiyor abi. Demek ki Süper Lig'deki dört takım hariç, yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon hariç diğer takımların kurgulaması gereken yapı aslında Avrupa'daki kuzey takımlar gibi. Bodo Glimt'i ayırıyorum. Bodo Glimt başka. Onlar yıllardır dört üç üç temelli topa sahip olma oyunu oynuyorlar. Demek ki Anadolu takımlarımızın özellikle aşağıda hani kadrosal olarak biraz daha kötü olan takımlar, işte Kocaeli falan da öyle. Abi sen bir kere çok güçlü fizik. Bir kere bak yeni çıkan takımlar abi, bu kadar tesadüf olur mu? Ligin altındaki takımlara bak şimdi. Kacı, Kocaeli, Karagümrük, Gençler Birliği. Neden? Çünkü lige yeni gelen takımlar şunu unutuyorlar. Geçen seneki Eyüp'ü saymayın. Orada bir Arda Turan faktörü vardı. Onu saymayın. O istisna. Lige yeni gelen takımlarımızın şunu yapması lazım abi. Önce savunma. Önce iyi bir kaleci bulun. Bak dün Antalya kalecisi mesela çok iyiydi. İkinci golü elinden kaçırdı. Artık orada dakika olmuş zaten doksan. Antalya'nın hücum etmeye niyeti yok. Önce iyi bir kaleci bulun. Ardından savunmayı ve savunmanın, yani savunmacı, bak önce iyi kaleci, sonra iyi savunmacı, mutlaka iki iyi stoper, iki iyi bek, savunmada karşılamayı bilen, bu Süper Lig standartında iyi pozisyon alan, iyi savunmacılık yapabilecek. Ondan sonra da takım savunmasını oturtun.
Hücum bir şekilde yaparsın abi. Hücumcu bulunur. Bulunur. Büyüklerin kiraya gönderdiği kanat oyuncularından alırsın. Menajer alır gelir sana iki tane Afrikalı atar içeri. Menajerler getirir yani. Tamam. Ama yani takım savunmasını oturtacaksın. Acayip bir fizik kondisyon yükleyeceksin. Ve büyük takımlara, yani dört büyüklere böyle bela olacaksın. Siz topa sahip olma oyunu falan filan. Ya Abraham, Rafa Silva, Orkun, Cerny, El Bilal Toure üstünüze koşuyor. Kaleciyle stoperler üçgen yapmaya çalışıyor abi. Yapmayın ya. Komik duruyor yani. İstediğin kadar rakip yarısı yerleş. Bak istatistikler burada abi. on bir top daha fazla çalmış Beşiktaş. Bu istatistiğin tam tersi olduğu gün Anadolu takımları doğru bir oyun planı saptamıştır kendilerine. Kuzeyli takımlar gibi. Bizim dört büyükleri yenen, dört büyüklerimizin Avrupa'da eşleşmesini istemediğimiz takımlar gibi olun. Full hedefsiz oynamanıza gerek yok. Ama fiziksel temas, fizik devamlılık, güç, kuvvet, savunmacılık, bunları biraz ön plana çıkartın abi. Yoksa zorlayamazsınız. Şimdi maçın başında iki tane gol yedi Kocaelispor. Böyle gol yenir mi abi <laughs> İstanbul'da yani? İstanbul'da böyle gol yiyen takım beşlik olur. Fenerbahçe'ye yesen beşlik olursun. Galatasaray'a yesen kesin beşlik olursun. Bak kesin beşlik olursun yani. Beşiktaş koparamadı. Beşiktaş biraz beceriksizlik, biraz savrukluk. Önce Rafa Silva'nın golü, sonra Cerny'nin attığı gol. Selçuk Hoca dua etsin. Cerny'nin attığı gol gol oldu. Yoksa Jovanovic oyundan atılıyordu abi. Ceza sahası dışında yani. Oha yani. Böyle bir hata yapılır mı abi? Geçelim Beşiktaş'a. Şimdi bu on bir net bir derbi on biri. Beşiktaş'ta önemli pozitiflikler var. Ama negatiflikler de var. Ben de bir Kocaeli'yi ne kadar yerden yere vursam bile Beşiktaş'ın da e, cid-, yani çok dikkat etmesi gereken negatiflikleri var derbi öncesinde ki bir maç önü mutlaka yaparız. E, hafta içinde bir canlı yayın daha yapmaya çalışacağız. Bakalım yani durum uygun olursa yapacağız inşallah. Şimdi abi pozitif taraflar bir. Benim sezon başından beri kafamda oluşturduğum Calo Emirhan hattı döndü. İki, Beşiktaş biraz düzensiz, biraz savruk, biraz kopuk kopuk, biraz hatların arasını enine boyuna fazla açarak bile olsa ve Kocaelispor'a bile birinci bölgeden ikinci bölgeye rahat geçebilme, topa sahip olma imkanını verse bile, yani verecek kadar olsa bile en azından güçlü, patlayıcı, atletizm ola, yani atletizmci sayılabilecek bir, yani coşkulu sayılabilecek, bak coşkulu sayılabilecek bir iç saha oyunu oturttu gibi.
As, yani oyunu oturtma noktasında skorlar alınarak yardımcı olmalı. Çünkü bak Trabzon için de aynısı geçerli. Şimdi Fatih Tekke bir şeyler yapıyor. Skorların yardımcı olması lazım. Hocanın devamlılığı açısından. Beşiktaş'ta da öyle yani. Sergen Hoca bir şey oturtmaya çalışıyor. Kendi dört bir dört birini oturtmaya çalışıyor. Biraz taktiksel devamlılıktan, biraz taktiksel sadakatten, enine boyuna pozisyon almadan falan uzak. Bak, kopuk kopuk koşuyor basıyor Beşiktaş. Klasik. dört iki üç bir, dört bir dört bir veya işte dört üç üç neyse atalım basalım. Kaleci vursun dönene bir daha basalım. El Bilal Toure buradan al uç. Cerny buradan al uza. Tammy Abraham her yere bağlantı ol. Stoperlerle dövüş. Rakipten daha kaliteli, teknik kalitemiz, bireysel yetenek kalitemizin yüksek olduğu bir kaos çıkaralım. Daha da yetenekliyiz ya. Bam gün vura vura bitirelim yarım saatte. Beşiktaş maçı bugün on dakikada bitirdi. Ama yetmedi abi. Burada Calo'nun dönüşü bir. Merkez kurgusu artık oturdu. Bu takım Rafa Silva'sız oynayamaz. Rafa Silva'sız skora gidemez. Oraya birazdan geleceğim. İki, yani bir Calo'nun, Calo Emirhan, ben sezon başından beri Calo Emirhan'ı bekliyordum. Takım oynamaya başlayınca işte Euro, Jurasek'lerin falan da sırıtmayacağını gördük. Bir kere Beşiktaş'ta Rafa hariç gene. Ama Rafa'yı da tolere etmek zorundasın artık. Ben bugün bunu anladım çok net. Neden, nedenine geleceğim. Beşiktaş'ta Rafa hariç top rakipteyken topa dönmeyen oyuncu yok. Rafa bile belli bir yere kadar, hani eskisi kadar, geçen sene kadar salmış değil. Hala salık da geçen sene kadar salmış değil. Ama Rafa Silva'ya muhtaçsın. Neden? Çünkü Beşiktaş kadrosunda Rafa Silva hariç sek skorer, sek direkt skor katkısı verebilecek gol asist becerili, bunu istikrarlı şekilde yapabilecek başka oyuncu yok abi. Rafa Silva'ya Beşiktaş muhtaç. Mecbur yani. Beşiktaş Rafa şart. Rafa'sız olmuyor. Hücum olmuyor yani. Bugün de on üçte sekiz ikili mücadele kazanmış. kırk defa topla buluşmuş. Bir de golü var. Bir tane de yüzde yüz gol kaçırdı burada kale ağzında ikinci yarıda. Ama Rafa'sız tabela dönmüyor tabela. Doğru kelimeyi hadi öyle söylüyor. Ta, tabelada sayı dönmüyor abi. <laughs> Anladın mı? Hani o şart. Diğer, Rafa ile skoru bulduğun zaman diğer herkesin verdiği oyun katkısı, çabası, topsuz oyundaki fedakarlıklar, bak dediğim gibi bazen düzensiz gözükse bile yapılan presteki o ekstra çabaların falan bir anlamı oluyor. Bunun anlamı olması için bu kadar çabanın, temponun skora dönmesi lazım. Skora da Rafa'dan başka dönüştürebilecek güvenilir bir ayağın yok. Ndidi zaten skorer değil. Orkun skorer değildir. Václav Cerny belki Rafa'ya yardımcı olabilecek yarım oyuncu diyebiliriz. El Bilal Toure belki yardımcı olabilir ama istikrarlı değil ikisi de işte. Tammy Abraham de çok ceza sahası içinde çok savruk. Ki şu an için işte Jota veya Cengiz kulübeden girerek onlar da ön tarafta destek vermeye çalışacaklardır. Rafa'ya bu yüzden muhtaç Beşiktaş.
Rafalı bir düzenle arkada Calo Emirhan'la, ki Calo bayağı iyi oynadı abi. Bak bugün Gökhan Sazdağ'ın, Jurasek'in kötü gözüktüğü anlar var sahada. Ama hiçbirisinin maç seçmediğinden ben işte eminim. Ha bu rahatlık bu benim işte. Maç seçiyordu kardeşim. Masuaku, Chamberlain falan maç seçiyordu abi. Maç seçiyordu yani. Alenen maç seçiyorlardı yani. Rafa da öyleydi. Immobile de öyleydi. Oynamıyorlardı yani. Koşu Kocaeli maçında oynamazdı mesela Chamberlain, sakat olurdu. Derbi gelirdi haftaya, derbide oynardı. Şimdi bu, bu en azından bu, bu yok bu. Adam gibi çıkıyor herkes kendi kapasitesi ölçüsünde. Kendi şeyi ölçüsü. Ben Cerny'yi gene çok beğendim bu arada. Mücadelesini ediyor abi. İşte bu, bu bunun olması gerekiyor zaten yani. Şimdi burada Beşiktaş'ın olumlu tarafları zaten merkez orta saha kurgusu oturdu. Rafa'nın bazen topsuz oyundaki, ki o da normal dediğim, hani o da o kadarını da tolere etmek lazım dediğim topsuz oyun savsaklamasını, boşlamasını tolere ederek oturttuğum bir hücum oyunu var. Arkada savunma Calo Emirhan'la bence artık çok net oturdu. Ve derbiye giderken Sergen Yalçın'ın as on birini bulması da, Beşiktaş'ın kazanarak gelmesi de bunlar iyi faktörler abi. İyi bir iç saha, yani coşkulu sayılabilecek bir iç saha oyunu oturtması da bunlar Beşiktaş'ın artı yönleri. Coşkulu bir iç saha oyunu oturtması için çok çok önemli hakikaten. Şimdi gelelim asıl zurnanın zart dediği yere abi. Yani negatif taraflara. En önemli negatif taraf Beşiktaş'ın saha içinde aldığı pozisyon. Okan Buruk, yani Okan Hoca kadar Avrupa'da pres dozajını ayarlamayan, bu kadar ayarsız, bu kadar delilik standardında pres yapan bir hoca görmedim ben. Avrupa'nın on büyük liginde de yok böyle bir şey. Çünkü bu bazen hakikaten Galatasaray'ın başına Young Boys maçları falan gibi, işte A Z Alkmaar maçları gibi felakete dönüşebiliyor. Beşik ama o kadar olmasa da Beşiktaş'ın da bu pres oyununun biraz bir durdurağında olması lazım abi. Abi bak böyle bir şey hakikaten yok. Şimdi Fenerbahçe için falan da aynı şey, Trabzon için de. Abicim Avrupa'nın on büyük ligi. Tekrar söylüyorum ya, beş büyük ligi. Avrupa'nın en iyi takımlarına bakın abi. Bayern Münih, City, Juventus, Paris Saint-Germain, Liverpool, Inter, işte dün kazandı Milan falan. Abicim kaleci hariç on kişi bir kutu halinde gidiyor, geliyor. İki ceza sahası arası gidiyor, geliyor. Ya şunu görüyor muyuz abi hiçbir Avrupa takımında, hiç büyük bir takımdan? Bunlar bir bilmiyorlar mı koşmayı? Bunların fizik kondisyonu da en üst seviyede. Niye haldır uldur koşmuyorlar? Top kalecide ya, Jovanovic'de. Tammy Abraham öyle bir depar atıyor kalecinin üzerine. Hani maç bitiyor. Dakika doksan. Hani ya bana çarparsa diye koşuyor yani. Bu buraya koşuyor ya. Açılıyor abi iki stoper. Tık pas. Abraham oyundan düştü. Cerny geliyor koşarak veya Abraham buraya geliyor. Muharrem açılıyor. Tık pas. İkisi birden düştü. Bu sefer Abraham kesin düştü. Cerny dönmeye çalışıyor. Orkun kapatıyor. Çurlinov çizgiye basmış. Keita basmış. Pas. Tık Gökhan buraya kayıyor bu sefer. Orkun geliyor. Tık buraya pas. Hepsi oyundan düştüler. Bak hepsi dördü birden.
Pat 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 rakibin üzerine koşuyor, tık düşüyor, koşuyor, tık düşüyor, koşuyor, tık. Sırayla koştur koştur rakibin üzerine basarak oyundan düşmek diye bir şey olmaz. Bugün Kocaeli'nin yapamadığını topa sahip olup gelip senin yarı sahanda hakim oyunu oynayamaz. Galatasaray yapar abi, bak ne kadar Liverpool maçı oynayacaksa oynasın. üç gün sonra dört gün sonra derbi abi falan filan. Abi gelir oynar. Gelir Galatasaray orada Saray'ı oynatacak muhtemelen yarın ya da İlkay'ı oynatacak. İlkay'ı oynatmaz, Saray'ı oynatır. Gene o topa sahip olma, o sete yerleşir yani gene. Ve Galatasaray sete yerleşirse sıkıntı var Kocaeli'ye göre yani biraz. Bu kadar kopuk, bu kadar pozisyon şeyi, bu kadar rakibi, hani ligin sonuncusuna bu kadar fazla top bırakmak. Bak ne diyorum, Kocaeli'nin bunu yapmaması lazımdı diyorum. Abi ne olursa olsun beş, abi ya iki iki olsa? Ya iki iki olsa yani bu kadar baskı. Kaleye gelen gol oluyor zaten. Kalede kaleci yok Mert. Tamam abi otur sen, tamam yani. Tamam otur yani. Ben sezon başında Beşiktaş yönetiminin başka bütçesi kalmadığı için kaleci işini pek zorlamayacaklar diyordum. Hani zorla kaleci aldıracağım millete devre arasında veya kaleye Ersin geçecek, sezonu bitirecek yani. Bu kadar olmaz ki abi. Bu kadar olmaz yani. O yüzden bu kadar fazla topta bırakılmaz. Bu kadar baskı yeme abi. Lig sonuncusundan bu kadar baskı yeme. Ya iki iki olsa Kocaeli puanı alır götürürdü. Hak ederdi de o zaman. Çünkü bayağı da bastılar artık. Hani onlar da Serdar Dursun'u falan da attı ki öndeki değişikliklere gelelim. İlk yarı iki sıfır bitti. İkinci yarının hemen başında artık golün geleceği belliydi. Ama şut yok. Hani pozisyon yok ama hani oyunun kontrolü Kocaeli'de ama pozisyon yok. İlk isabeti şu Tayfur gol. Bundan önce bir Çurlinov Tarkan hamlesi geldi. Tayfur sol kenara gitti. Şöyle bir orta sahayı arttırdı Selçuk İnan. Bu hamle hoşuma gitti biraz daha. Tammy Abraham'ın sakatlığı kritik. Jota Silva girdi oyuna. El Bilal öne. Ee, Keita, John Onge, Ndidi, Cerny dışarı oyuna e, Kartal ve Cengiz girdiler. Bu arada hala top, yani bu, bu sürelerin tamamında top Kocaeli'de. Rivas, Tayfur ve Balok kenara geldiler. Balok, Rivas, Can ve Ageyi, o da Tayfur Bingöl'le değişti. Tarkan stopere geldi. Petkovic, Serdar Dursun'lu bir şey denediler. İçeri top doldurma ihtimaline karşı Mustafa'yı attı oyuna Sergen Hoca da. Beşiktaş da buna döndü. Ve doksan artı üçte Çirota'nın kendi kalesine çarptı girdi. Hani kornerden gelen bir top. <clears throat> Maç üç bir bitti. Kocaeli'nin işi zor. İlk yedi hafta bir Fenerbahçe deplasmanı, bir Trabzon deplasmanı, bir Beşiktaş deplasmanı. Çok zor fikstür. Ben bir maç daha beklerler diyorum Selçuk Hoca'yı. Bir maç daha bekleyecekler. Sonrasında bakacaklar. Ben de merak ediyorum. Ee, benim tercihim her zaman yabancı hoca olur.
Diğer tarafta Beşiktaş için olumlu taraflar var, olumsuz taraflar var ve çok kritik bir Abraham sakatlığı var. Onun dışında düzelme tabii ki var ve derbiye ivmelenerek gidiyor Beşiktaş. Yani kazanarak gelen bir yükselişle gidiyor. Bakalım derbide neler olacak diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.